Maç izlemeyi severdim ama son yıllarda artık soğudum işin doğrusu. Amatör kulüp idaresi bende değil ama belediye destekli bir amatör kulübümüz var. Hacılar Erciyesspor'umuz. Amatördeki işleri görünce profesyoneldeki harcanan paralar, profesyoneldeki yatırımlar, kulüplerin mali politikaları beni rahatsız ediyor. Bu noktada ben maç izlemekten soğudum.
Futbol endüstrisinden hoşlanmıyorsunuz.
Futbol endüstrisi, futbol sadece futbol değildir diye bir beyan vardı hatırlarsanız. Gerçekten futbol sadece futbol değilmiş. Size şöyle söyleyeyim. Profesyonel liglerdeki federasyonumuzun harcadığı paraların inanın %1'leri ikileri rakamlarla bizim Kayseri'deki amatör kulüplerimiz çok ciddi oranda düze çıkarlar. Çok ciddi futbolcularımız, sporcularımız, ben futbol boyutundan bakıyorum ama yetişeceğine eminim. Derdim de zaten Hacılar Stadı'ndaki en büyük hedefimiz de oydu. Kulüp kendi kendini idare etsin. Bugün Bilal Özdoğan yasalar çerçevesinde kulübe yardımcı olur ama buralar gelip geçicidir. Bilal Özdoğan'dan sonra gelen başkan kardeşimiz, arkadaşımız ne kadar destek olur onun keyfine bırakmamalıyız. Kulüpler kendi kendini idare edebilmeli. Kulüpler bir yerlere mahkum olmamalı. Yani inşallah bizim buradaki derdimiz stadımız da bitti zaten. Sponsorluklarla, reklamlarla, yüksek irtifa kampına hazırlık kamplarıyla kulüp kendi kendini idare eder vaziyete getirebilmek. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde, görev süremiz içerisinde, 2024 seçimlerine kadar inşallah. Bu noktaları görünce hani işin doğrusu futbolu izlerken hani bu 2000'deki UEFA kupaları, Şampiyon Kulüpler Kupası falan böyle olayın tamamen ekonomi, paraya, endüstriye dönmesi, para endüstriye dönmesi beni rahatsız etti. Şampiyonlar Ligi bile açık gerçek Şampiyonlar Ligi değil. Bunu futboldan anlayanlar bilir. Üçüncü olan takım Şampiyonlar Ligi'nde oynamaz. Ama neden o sayılar artırıldı? Reklam giderleri, reklam gelirleri artırılsın, maç sayıları artırılsın, sponsorluk işleri daha da yoğunlaştırılsın diye o olay ona döndü. Şampiyon, bizim gençliğimizde çocukluk Şampiyonlar Ligi vardı. Avrupa Kupa Galipleri Kupası vardı, UEFA Kupası vardı. Kupa galiplerinde kupayı alanlar oynardı. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olanlar oynardı. UEFA'da da üçüncüler falan olurdu. Yani hepsi karıştı şimdi. Bu noktada ben rahatsızım ve bunca yatırıma rağmen içimi acıtan hadise kulüpler düzeyinde de, milli takımlar düzeyinde de istenilen seviyeye gelinememiş olması da bir yerlerde hata yaptığımızın göstergesi.